Ya şimdi biraz hani vaktimiz de kısıtlı. Ben şöyle bir şey rica edeceğim. Hani soruları herkes kafasında ya bir biriktirsin veya bir yere not alırsa hani soru cevap belki haftaya bırakırız.
Tamam.
Hani ben sadece bir küçük bir sunuş yapayım.
Seni bölmeyelim.
Evet, bölmeden gidersek sevinirim. O zaman herhalde yetiştiririz diye düşünüyorum.
Sorusu olanlar kağıda yazabilirler, mail atabilirler daha sonra veya ben de burada almaya çalışacağım.
Evet, gruba yazabilirler, WhatsApp grubuna fark etmez. Ben hani bir şekilde not alır, oradan devam ederiz. Arkadaşlar bu haftaki konumuzu Hazreti Adem'in daha önce Hazreti Adem'le ilgili biraz bilgi hani paylaşmıştık, birlikte konuşmuştuk. Bu hafta da Hazreti Adem'in kovulduğu cennetin neresi olduğu ile alakalı İslami cemaatin içinde olan tartışmalarla ilgili kısa bir bilgilendirme yapacağız. Bir de Hazreti Adem'e öğretildiği söylenen Kur'an'da isimlerin ne olduğu ile alakalı veya ne olabileceği ile alakalı biraz fikir vermeye çalışacağız. Kur'an'da Hazreti Adem'in kovulduğu yer tabi cennet kelimesiyle ifade ediliyor. Hepimiz biliyoruz. Cennetin de biraz kelime anlamını hani biraz da detaylı araştırmak lazım diye düşünüp o anlamda biraz bakmaya çalıştım kendimce. Hani Arapça bilmiyorum ama hani internetten bulabildiğim kadarıyla. Öncelikle şöyle bir şey söyleyeyim. Arapların bu cahiliye dönemindeki şiirlerinde cennet kelimesine neredeyse hiç rastlanmazmış. Yani veyahut da çok az rastlanırmış. Bunu da şu anlama getiriyor yorum yapanlar. Arapçaya dışarıdan girmiş bu kelime, cennet kelimesi, öyle söylüyorlar. Mustafa Öztürk de cennet kelimesinin işte örtmek, gizlemek anlamına gelen cen kökünden geldiğini belirtiyor. Hani bir iddia da bu şekilde. Bir diğer yorumda şöyle, Arapça sözlükte, Arapça olan sözcük Aramice, Süryanice'de gibi olan bir sözcükten Ganna veya Ganta sözcüğünden alıntıdır diye bir iddia var. Burada da yine koruma, kapatma, etrafını çevirme. Aslında genel olarak bir bahçe anlamı her yerde var gibi duruyor. Cennet, Sümer kil tabletlerinden edindiğimiz bilgilere göre yaklaşık olarak milattan önce 4000 ile 3000 yılları arasında bu Mezopotamya'da yaşamış olan Sümerlilerin Aden adındaki cennet bahçelerine hani atıfta bulunuyorlar cennet kelimesiyle alakalı. Orada da bu Aden, hani adın cennetleri diye geçiyor ya Kur'an'da. Hani Sümerler'de de aslında Aden adında cennet bahçeleri olduğu tabletlerinde yazıyor, Sümerlerin tabletlerinde. Bu cennette güzel ağaçlar, meyveler, su akıntıları, hani nehirler falan bulunuyor. Kur'an'da anlatılan cennet tabiriyle de aslında örtüşüyor bu bilgi. Daha sonra bu ritüel daha sonra Yahudi Tevrat'ında Eden cenneti olarak hani geliyor. Yahudilerde de yani Tevrat'ta da daha doğrusu Eden olarak geçiyor. Sonrasında da semavi dinlerin hepsinde görülüyor zaten bu. Hatta şamanizmde bile cennet kavramı olduğu söyleniyor. Transa geçen ruh cennete ulaşmak için bir ırmağı geçmek zorundadır deyimi mevcutmuş. Şimdi Hazreti Adem'in kovulduğu cennetle ilgili Tevrat'ta da bazı bilgiler var. Kur'an'a geçmeden önce buradan bir hani şey yapalım. Tekvin bölümünün 2. babında 7 ve 8. ayetlerde Allah Adem'i yarattıktan sonra onu şarkta bir bahçeye koyduğunu söylüyor orada Tevrat'ta. Yani eğer tahrif edilmediyse. Hatta o bahçeden 4 tane ırmak çıkıyor. Bu iki ırmağın da Fırat, iki tanesi Fırat'la Dicle. Hani bu Mezopotamya dediğimiz bölge ortadaki.
Ve buna göre de Hazreti Adem'in yaratıldığı ve konulduğu yer dünyada olan Aden, yani adı Aden olan bir cennettir. Hatta Arabistan'da da, Güney Arabistan'da da Eden adında bir yer varmış.
Hmm.
Yani dünyada böyle bir Eden diye bir yer varmış, ismi Eden olan. Şimdi İslam dünyası bu konuda ikiye bölünmüş. İşte bu cennet bir dünyada bir yer diyenler var. Bir de ahirette bizi mükafatla Allah'ın mükafatlandıracağı cennet olduğunu iddia edenler, oradan indirildiğimizi iddia edenler var. Şimdi ben bunların sadece dayanaklarını sıralayacağım. Ondan sonra da ben hani böyle konularda yorum yapmanın çok da mantıklı olmadığını düşünenlerden olduğum için çok fazla hangisi doğru Allah bilir bilmiyorum ama hani ben şeyleri söyleyeyim. Bahçenin bu dünyada olduğunu iddia edenler cennetin şöyle söylüyorlar. Birinci seçeneği olarak Adem iblisin sonsuz yaşam vaat eden aldatmacasına kanmazdı. Eğer şeyde olsaydı, ahiretteki cennet olsaydı. Çünkü orada hani kanmak, kötülük veya bir şey yok anlamında. Yine ahiretteki cennet olsa Hicr suresi 48. ayete ters düşmüş olurduk diyorlar. O da ayet şöyle: orada kendilerine, cennetten bahsediliyor. Orada kendilerine zahmet, yorgunluk dokunmaz. Oradan çıkarılmazlar da. Yani hani ahiretteki olsaydı oradan çıkarılmazdı insanlar. Yani çünkü bu ayette ters düşmüş oluyor diyorlar.
Ölümsüzlük vaadi var abi de.
Efendim?
Ölümsüzlük vaadi var aynı yerde. Şeytanın Hazreti Adem'e şey vaat ettiği ölümsüzlük vaadi
Evet, ölümsüz olması ve
Ha, öyle o vaadi veriyor.
var.
Hani aslında ölümlüydü zaten orada.
Yani demek ki ölüm var. Demek ki ölüm var. Evet, aynen.
Evet, aynen öyle. Doğru. Onu yazmamışım ama doğru söylüyorsun abi.
evet, güzel bir tespit.
İnsanın ahiretteki mükafat yurdunda yaratılmış olması ilahi hikmete ters düştüğünü iddia ediyorlar. Çünkü hiçbir salih amelde bulunmamış, o cennet için, ahiretteki cennet için hiçbir çaba göstermemiş bir insanın direkt yaratılıp o cennete mükafatlandırılacak yere konulmasının çok mantıklı olduğunu söylemiyorlar.
Hmm. Evet, bu güzel bir yaklaşım.
Bir de cennette yine isyan, hata, günah olmazdı. Böyle bir fiil olmaz normalde yani ahiretteki cennette. Bir dayanakları da bu. En son olarak da şeytan, yani cennetten zaten kovulmuş olan şeytan o cennete girip de Adem'i kandıramazdı. Hani
Allah'ın huzurundan mı cennetten mi kovulmuş şeytan abi?
Cennet. Allah'ın huzurundan da kovuluyor, sonra cennetten de çıkartılıyor.
cennetten sonra cennetten çıkartılıyor. İnin oradan aşağı. Bakara suresi 38.
İki aşama.
ayette. Şimdi şeye de ahiretteki cennet olduğunu iddia edenlerin dayanakları iki dayanağı var aslında. Bir tanesi çok da gerçekliğini bilmediğimiz yine hadislere dayanıyor. Hazreti Peygamber'in Miraç'ta cenneti müşahede ettiğini, gördüğünü, hani herhalde müşahede etmek görmek oluyor herhalde değil mi?
Teftiş
Hani anlamak veya şey yapmak.
Evet, görmek.
Bunu anlatan hadislere dayandırıyorlar hani bunu. Bir de Bakara 38'de ve başka ayetlerde inin oradan aşağı tabirinden dolayı hani o başka bir yerdeydi. Hani ahiretteki cennette ve dünyaya indirildiler. Hani anlamı çıkartıldığı için böyle bir dayanakları var. Bunun haricinde başka dayanağa rastlamadım ben hani ahiretteki cennet. Ben hani bana mantıklı gelen, şimdi şahsi görüşüm, dünyada bir yer olması bana daha makul geliyor ama hani dediğim gibi doğrusunu Allah bilir.
Ben de o fikirdeyim abi.
Çok da önemli değil neyin ne olduğu bence hani bu anlamda.
İlk konu bu kadardı. Vaktimiz var mı abi?
Sorusu olan var mı? Var. Vaktimiz var.
Ekleyecek bir şeyim var benim burada.
Tabii buyur Alper.
Şeyde yeryüzü veya cennet olması itibariyle İngilizler hep şeyden bahseder. Adem'le Havva'nın kovulduğu yerin paradise olmasından bahseder. Hiçbir zaman heaven olarak anlatmazlar onu. Mesela onun da nedenini hiç düşünmemiştim de şimdi.
Heaven ulaşılacak yer oluyor o
Paradise
Heaven abi mesela bizim bildiğimiz cennet, paradise'ın Türkçe tercümesi ne olur?
zaman. Aynen.
Yine cennet diye çevriliyor abi Paradise.
Cennet diye çevriliyor.
Ama farklı kelime olması
Paradise cennet, Heaven da cennet.
Paradise cennet kadar güzel bir yer.
Öyle mi?
Yani daha çok tatil belgeleri için kullanılan bir yerde. Öyle değil mi Paradise?
Evet.
Heaven ama kutsal. Hani
Aynen.
Evet.
bu ayrım da çok
Heaven
Ben öyle anladım.
mesela
evet doğru.
kutsal oluyor.
buna ışık tutuyor Alper.
Ha, evet, bu çok enteresanmış ya.
İlk defa duymuştum.
Evet evet
Evet.
Abi peki dünyada olan bir yer mi o
çok güzel bir şey.
Herkes bir aydınlandı
Paradise dediğimiz?
Paradise. İşte yani onu yani doğrudan tercümesi ne olur bilemiyorum ama
Paradise.
Bir ayrım var neticede.
Bunu araştıralım o zaman abi biz de.
orada hem bir ayrım var hem de belki bir ima var.
Paradise vs Heaven diye.
Yani doğrudan onu söylüyor bilmiyorum.
Yani farklı olduğuna göre belli ki bir fark var yani. Hani bir
Aynen, ben de yani
Hani yok
fark var.
filmlerde bazen Heaven bazen Paradise.
yani şey ben örnek yani kelimeyle örnekleyeyim söylemek istediğin şeyi. Hani mesela öldük nereye gideceğiz? Heaven'a gideceğiz. Ama işte bir yere gittim Paradise'ti yani. Gerçekten muhteşem bir yerdi.
Onun İngilizcesi iyidir o.
Gibi anlatabiliyor muyum?
Şöyle bir şey hatırlıyorum bir filmde.
Demek ki bu konuyu destekliyor o zaman hocam bu ayrım yani.
Evet evet bunu evet.
Abi bir filmde şöyle bir şey hatırlıyorum. Mesela filmin adı da hatta Oblivion'du. Tom Cruise'un filmi.
Hmm.
Şey diyordu mesela kadın her sabah uyandığında diğer kadına Another Day in Paradise yani cennette başka bir gün diyor. Ama mesela başka bir filmde de işte öldüğümüzde işte cennette yani heaven diyor orada da. Orada görüşürüz diyor. We will meet again in heaven diyor.
Evet, demek ki bu üç bilgi de aslında
Yani
Evet, bu konuyu destekliyor.
Hazreti Adem'in dünyada yaratılmış
demek ki yani
Nerede geçiyor demiştin Alper onu?
olduğu daha şey geliyor.
Orayı kaçırdım ben.
Paradise ve Heaven arasında abi baba demek ki
İngilizler öyle derdi.
Literatürlerinde söylenmesi.
film yani öyle kötü değilmiş görüyoruz.
Ya benim hani hatırladığım din dersleri döneminden.
Tamam. Tamam, süper.
Ya
Bu konu tamam mı arkadaşlar? Var mı önerisi, sorusu olan diğer konuya geçecek Çağdaş?
Alper konuyu kapattı ya. Hani.
Bence de.
<laughs>
Teşekkür ederiz. Katkı sağladın.
O heaven bu paradise.
Şeyi anlatacak mı abi?
İsimlere geçeceğiz şimdi abi.
Yok şeyde iki görüş vardı ya. İkinci görüşü anlatacak mı?
Alper devamı gelecek sanki takım alacağımızı bulduk.
Anlattım abi.
Dinler tarihi. <laughs>
Peygamberimizin cenneti müşahede ettiğine iddia edilen hadisler var. Dolayısıyla Hazreti Adem oradan indirilmiştir diyorlar.
Bu kadar mı abi?
Bir de inin oradan aşağıya denildiği için hani inin de
Ha, bundan başka yok.
Şey değil mi yani erik ağacına çıkan
başka yok. Evet.
Aa,
Başka dayanak yok.
çocuklar öyle düşüyorlar.
Çok zayıf kalmış yani.
ben onu bekliyordum şimdi hani ne demişler diye.
Ama çok ilginç bir şekilde de klasik din anlayışında hocam bu daha yaygın.
Var.
Bu daha yaygın.
Sen o kadar film izlerken ne ara kazandın İstanbul
Tabii evet.
Abi sen
Diğer konuya geçiyorum o
Üniversitesi'nde?
rahat olsana ya.
zaman.
Geçelim mi diğer konuya? Tamam mıyız?
O soru önemli soru bence.
Hazreti Adem'e öğretilen isimler nelerdir?
Evet, tamam.
Diğer konumuz da buydu. Bununla ilgili aslında önce bir ayetleri ben okumak istiyorum.
İngilizce dersleri verse şimdi mezun olmuştuk.
Bakara Bakara suresi 30-33.
Arkadaşlar derse devam ediyoruz.
Ayetler arasında bir zamanlar Rabbim meleklere ben yeryüzünde bir halife atayacağım demişti de onlar şöyle konuşmuşlardı. Orada bozgunculuk etmekte olan kan döken birini mi atayacaksın? Oysa ki bizler seni hamd ile tesbih ediyoruz, seni kutsayıp yüceltiyoruz. Allah şöyle dedi, şu bir gerçek ki ben sizin bilmediklerinizi bilmekteyim. Ve Adem'e isimlerin tümünü öğretti. Sonra onları meleklere göstererek şöyle buyurdu. Hadi haber verin bana şunların isimlerini eğer doğru sözlüler iseniz. Dediler ki yücedir şanın senin. Bize öğretmiş olduğunun dışında bilgimiz yok bizim. Sen yalnız sen alimsin. Her şeyi en iyi şekilde bilirsin. Hakimsin. Her şeyi bütün hikmetlerine sahipsin. Allah buyurdu. Ey Adem, haber ver onlara onların adlarını. Adem onlara onların adlarını haber verince Allah şöyle buyurdu. Dememiş miydim ben size ki ben göklerin ve yerin gaybını en iyi bilenim ve ben sizin açığa vurduklarınıza saklaya geldiklerinizi de en iyi biçimde bilmekteyim. Şimdi ben bunları hani bu ayette bu isimlerin öğretildiği geçtiği için burada ilgili tefsirlere bakmak istedim. Çünkü hani belki buralarda belli bilgiler vardır amacıyla baktım. İbn Kesir'in tefsirinde şöyle bir bilgi var. Allah'ın bütün isimleri meleklere öğretmeyip insana öğretmesi aslında insana verdiği bir şerefin hani göstergesi olduğunu, insanın meleğe karşı olan üstünlüğünü hani gösterir diyor. Bu İbn Kesir'in tefsirinde çeşitli kaynaklara göre öğretilen isimlerin bütün hayvanlar, bütün bitkiler, bütün yıldızlar veya Adem'in bütün soyundan gelenlerin veya meleklerin soyundan bütün gelenlerin isimlerin olduğu hani iddia ediliyor. Taberi'nin tefsirinde şöyle bir şey var. Öğretilen isimler için onlar zamiri kullanıldığı için meleklerin ve Adem'in soyunun isimleri olduğunu söylemek daha doğrudur diyor. Yani onlar tabiri kullanıldığı için Arapçada öyle bir şey var mı? Onlar da hani mesela Adem'in soyundan gelenlere onlar kullanılmıyor da hani iki şeyin soyundan gelenler mi onlar tabiri kullanılır onu bilmiyorum. Öyle bir bilgi var mı?
Yo ama yani tabii olabilir ama seçeneklerden bir tanesi.
Yani hani bu daha doğrudur diye Taberi öyle bir yorum yapmış. Allah'ın yani şöyle bir şey, böyle bir benzetme yapmışlar. Meleklere sitem etmesi burada hani sen hani siz bir şey bilmiyorsunuz hani ne hakla aslında böyle bir şey soruyorsunuz gibi bir sistemi var meleklere Allah'ın. Bunu derste de bahsetmiştik kat dersinde. Hazreti Nuh'a Allah'ın hani ettiği sitemde de hani aslında benzer bir sitem olduğu söyleniyor.
Hmm.
Hani oğlunun niçin suda boğulduğunu soran ve o benim ailem diyen Nuh'a Allah yine aynı şekilde o senin ailenden değildi. Ben en iyisini ben hani en iyi her şeyin en iyisini ben bilirim tavrını burada meleklere sergilediğini söylemiş Taberi. Bu da Hud suresi 45-46. Ayette geçiyor. Elmalı'nın da aslında çok fazla bir şeyi, farklı bir yorum var mı? Ha, şöyle bir şey var. Zamanımıza kadar çeşitlenen dillerin bugüne gelmesi Hazreti Adem'in bu isimleri öğrenmesine borçludur deniyor. Hani Hazreti Adem bu isimleri önce Allah'tan öğrendi. Ondan sonra bunlar farklılaşarak farklı diller halinde bugüne kadar insanlara ulaştı. Demek ki Adem'den önce hangi mahlukat olursa olsun dilden mahrum durumdaydılar. Allah ilim ve kelam sıfatları da Adem'e isim koyma becerisi vermiştir. Yani Elmalı'nın iddiası Allah direkt isimleri öğretti değil.
Allah isim koyma becerisini verdi Adem'e ve Adem de onların isimleri koydu gibi aslında oluyor.
Evet.
Eşyanın bilgisi.
Hani Allah'ın izniyle eşyaya isim verme becerisini Hazreti Adem'e verdi diyor.
Eşya isim verme.
Hani
Kognitif düşünce kabiliyeti gibi mi? Yani hani hayvanlardan bizi ayrı tutan.
Bence ben Alper gibi düşünüyorum da.
evet yani ben bana da mantıklı geliyor ama çok bilmiyorum.
Bir,
Yani hani şimdi şey yapmadım.
konunun sonunda ben bir şeyler söylemek isterim.
Tabii abi. Bununla ilgili bir yazı buldum ben şeyle alakalı.
Bu arada kesmek istiyorum. Devirler meselesini de sorgulamamız lazım değil mi? Cilalı Taş devri, şu devri, bu devir meselesi.
Ha, evet.
Aslında Elmalı'nın söylediği burada bence şöyle bir şey de var. Böyle bir incelik de var. Biz Hazreti Adem'in detayını işlerken hani Hazreti Adem'in belki insan formundaki yaratıkların içinden seçilmiş bir peygamber olabileceğini konuşmuştuk ya.
Evet.
Burada da diyor ki hani hangi mahlukat olursa olsun diyerek sanki Elmalı ona biraz böyle bir hani bir şey bırakmış gibi, hani bir açık kapı bırakmış gibi yani hissettim onu hani.
Elmalı'nın öyle bir görüşü var. Elmalı'nın öyle bir görüşü var zaten.
Ha, var mı? Ben o şeyi bilmediğim için abi detayı
Ha.
Aklın yolu bir canım.
olabilir. Ya şimdi aslında şöyle, bununla ilgili ben bir küçük
Yine Darwinizme mi geldi konu ya?
Biz insanın böyle pat diye yaratılmadığını Kur'an'dan anlıyoruz da Alper
bir
Kün feyekün oldu.
kardeşim o farklı gelebilir. Yani evrime o anlamda inanıyoruz. Yani Kur'an'ın desteklediğini düşünüyoruz.
Ben aslında onu sormak istedim, bölmek istemedim.
O zaman devam etsin, sonra konuşalım.
Bölmeyeyim.
Tamam.
Devam et Çağdaş.
Bu Allah'ın Adem'e öğrettiği isimlerle ilgili ben bir yazıdan bir alıntı yapmıştım. Orada hani aslında şöyle, oradaki Allah'la meleklerin arasında geçen tartışma, konuşma gibi konulardan belli sonuçlar çıkartmamız gerektiğini söyleyen bir yazıydı. Bu benim hoşuma gitti. Onu ben size paylaşayım ve bitireyim. Bizler meleklerin bu hali ile ahlaklanıp, yani meleklerin Allah'ın ben her şeyi biliyorum demesi karşısında hani şey yapması, yelkenleri suya indirmesi diyeyim ve hani bunu kabullenmesi, kusurlarımızı Allah'ın huzurunda itiraf etmeli ve eğer bir güzelliğimiz varsa onu da Allah'ın ihsanı olarak bilmeliyiz. Yani hani orada onun isimleri bildirmesini Allah'ın ihsanı olarak bilmeliyiz deniliyor. Bir de her soruya cevap yetiştireceğiz diyerek bilir bilmez konuşmamalıyız. Bilmediğimiz konularda cesaretle bilmiyorum diyerek meleklere tabi olmalıyız. Yani melekler gibi olmalıyız anlamında herhalde demiş. Bir de melekler Hazreti Adem'den daha çok ibadet etmelerine rağmen, bu önemli bir tespit bence, Hazreti Adem'e secde etmekle emrolundular. Bu aynı zamanda ibadetin ilme karşı bir secdesidir. Yani ibadet aslında ilme secde eder demişler. Hatta bu bağlamda İmam Nesefi galiba şöyle demiş. Lugat ilmiyle bile meşgul olmak nafile ibadetten evladır demiş. Yani buradaki ilme yapılan vurgu önemli. O halde bizler de ibadete verdiğimiz önem gibi ilme de önem vermeli ve ilim talebesi unvanını kazanmak için çok gayret etmeliyiz diye bir yorumda bulunmuş. Bu yazı hoşuma gittiği için paylaşmak istedim.
Onunla ilgili çok hadisler de vardır Peygamberimize ait.
Doğru. Bir son bir bunu ben hani belki konu çok alakalı değil ama bir ilave yorum gördüm bir yerde. Alak suresi 4. ayette odur kalemle öğreten diyor Allah için. Şöyle bir yorum gördüm. Bu ayet yazıyı insanların keşfetmediğini, Allah'ın Hazreti Adem'e öğretilen isimlerin kalemle öğrettiğini, hani kalemle öğrettiği için zaten yazmayı otomatikman Hazreti Adem'e öğrettiğini delil olarak göstermiş. Zaten hani öğretilmiş bir şeydir yazı diye bir yorum yapmışlar. Bilmiyorum hani.
Evet.
Benim anlatacaklarım.
Yani mağara duvarlarındaki resimlere fazla şaşırmamak lazım.
Ya o da şey olabilir mi?
Evet.
Hani kendi öğrenme becerisini vermiş olması.
İşte o az önce
Belki işte öğrenmeyle beraber işte kalemle öğretti dediğinde belki yazma becerisini de verdi.
İşte kalemle yazma işlemini işte
Evet.
Bir kere bu
öğrenme şey.
Veya bir şeyler ifade etme becerisini.
bir şey söyleyeyim.
Aynen.
Bu El Esma'nın isimlerin Allah'ın isimleri olduğunu iddia edenler var ama şeyle çelişiyor ayetle. Çünkü melekler diyorlar ki biz seni hamd ile tesbih ederken, hamd ile tesbih ettiklerine göre Allah'ın sıfatları konusunda bilgi sahibiler.
Evet.
Ve Allah'ın isimleri de El Esma-ül Hüsna olarak geçiyor ayetlerde. Hiçbir şekilde El Esma diye geçmiyor.
Evet.
Yani en güzel isimler olarak geçiyor.
En güzel.
Evet.
Buradaki El Esma'nın Allah'ın isimleri olması bu anlamda doğru bir yaklaşım
Aslında
Mümkün değil.
değil. Katılır mısın Metin abi?
öyle pek bir şey yok ama abi.
Zaten Allah'ın isimlerini
Hani tefsirlerde öyle bir şey hiç karşıma çıkmadı mesela.
Ama genelde günümüzde meallerde hep o şekilde yorumlanıyor.
sayarken Hüsna kelimesini kullanır.
O yüzden şey yaptım.
Ha, yani o meallere bakmadım ben, hani Yaşar Nuri'nin mealinden devam ettim sadece de.
İkincisi şöyle bir yorum var. Benim gördüğüm. Alper'in de aslında birazcık değindiği gibi kavramlaştırma, objeleri, nesneleri kavramlaştırma yeteneği. Cinlerde ve meleklerde bunun olmadığı, yani o yüzden bir medeniyet kuramadıkları yeryüzünde. Yeryüzünde medeniyeti kuranın Adem'den sonraki neslin olduğu. Yani bir objeyi oluşturup tanımlayıp sonra başka bir bu objelerden başka bir obje oluşturma gibi bir sonra medeniyetlerin kurulması gibi bir anlama getirmişler. Ben de açıkçası oraya biraz yakınım.
Cognition mı demiştin abi?
Kognitif düşünce.
Cognitive.
Başka şeyler de var mı? Başka bir şey daha aklıma geliyordu ama onu çıkardım kafamdan. Beni çok tutarlı gelmedi. Düşündüğüm bir şey vardı. Şöyle düşünmüştüm. Meleklerin bilmediği Adem'e verilen Allemel Esma dediği için Allemel Kur'an'daki gibi bunun bir vahiy gibi Adem'e verildiğini, Adem'in bir peygamber olabileceğini, çünkü Adem'in peygamber olduğuna bir delil yok Kur'an'da, onu söyleyeyim.
Ama peygamber seçtik diyor.
Seçildiğini İmran ailesi de aynı ayette İmran ailesi de geçer.
Seçilmiştir. Tamam ama peygamber olduğu anlaşılmıyor mu orada?
Hanne Meryem, o zaman Meryem de peygamber dersin. Peygamber olduğu oradan anlaşılmaz. Nebi ve Resul olduğuna dair herhangi bir ayet yok. Onu söyleyebilirim Adem'in. Ama şuradan dolaylı anlamda Adem eğer ilk şuurlu insansa ondan sonraki oluşacak nesilde de bir önderlik etmesi gerekir. Peygamber olduğu kanaatindeyim ama Kur'an'da direkt Adem'in peygamber olduğunu çıkartamazsınız. Onu söyleyeyim. Şeye gelirsek de El Esma'ya gelirsek şöyle düşünmüştüm ben. El Esma eğer ona bildirilen vahiyse ve ilk şuurlu varlıksa düşünün, konuşma yok. Çünkü ilk şuurlu insan konuşma yeteneği yok. Karşısındaki insan da yani zaten şuurlu insan yok o sırada.
Hı.
Dolayısıyla kelimeler öğretiliyor.
Konuşacak bir şey yok.
Bazı sesler öğretiliyor buna ve bu seslerle de o tabiri caizse hayvan gibi yaşayan insan görünümlü toplumu, çünkü fesat çıkartıyorlar ya, bir ayette de bahsediyor.
Eğitiyor.
Fesat çıkartanlardan mı halife kılacaksın diyor ya melekler. Dolayısıyla fesat çıkartan bir toplumu ilk baştaki görevi Adem'in şey olabilir diye düşünmüştüm. O kendisine verilen El Esma'daki isimlerle ehlileştirme. Allah da meleklere hani siz bu isimlerden haber verin, ne olduğunu biliyor musunuz diye soruyor. Onlar bilmediklerini söylüyorlar. Adem'e hadi söyle göstersen diyor. Herhalde orada da tatbik ettirdiğini ben düşünüyorum bir yandan da. Yani şu an ikinci planda bu benim düşüncem. Birincisi kavram anlamında geliyor. Öteki de tabii bir ihtimal. Tabii bu Çağdaş'ın dediği gibi çok da önemli değil. Ama şöyle de bir düşünce ama Kur'an'da bir şeyden bahsediliyorsa bence üzerine kafa patlatılmalı.
Diye de düşünüyorum.
Şey gibi mi abi?
Ben kafa yorulması konusunda hemfikirim ama hani kesin yargıdan uzak durmak gerekiyor.
Kesin yargı budur denmez. Ali İmran 7'deki ayeti hatırlayalım.
Çünkü bilmiyoruz yani, evet.
Kesinlikle Allah'tan başka müteşabih ayetlerin tevilini, birebir kesin anlamını Allah'tan başka kimse bilemez. Bunu da ilim sahipleri ancak Allah bunun anlamını Allah bilir deyip sadece yorumlama yapabilirler.
Yorum yapar.
Kur'an-ı Kerim'de şey var mı? İnsanın meleklerden önce yaratıldığı veya meleklerin insandan önce yaratıldığına dair herhangi bir bilgi.
Nasıl abi? Pardon.
İnsanın meleklerden önce ya da meleklerin insanlardan önce.
Var. Var.
Melekler daha önce yaratılmış işte.
Melekler daha önce, çünkü şöyle bir ayet var.
Ne var?
Meleklere ben yeryüzünde bir beşer yaratacağım diye ayet var.
Tamam, Bakara suresi 34 işte o zaten orada başlıyor.
Tamam işte yani orada apaçık belli zaten.
Zaten önce evet abi.
Hayır, o değil, o mu? Orada halife kılacağım diyor.
O.
Ben
Halife
Halife atayacağım diyor.
bahsettiğim başka.
Evet abi.
Beşer yaratacağım diyor bir ayette.
Beşerle insan aynı şey değil abi.
İnsan diye bir ırk yok şeyde. Benim o konuyla alakalı başka tespitlerim var ama daha tam sistemleştiremedim. O yüzden şu an bahsetmek istemiyorum. Biraz daha çalışayım.
Tabii abi. Tamam.
Ondan sonra şey yapacağım.
Benim kafamda soru var da kafamda soruyu oturtturamadım henüz daha.
Bilinçli insan bilinçli insan melekten sonra.
<laughs>
Ama bilinçsiz insan belki önce olabilir orada.
Ya şimdi daha
Yok, hayır. Beşer dediğimizde
Beşer bilinçsiz insan abi.
insanı
meleklere söylüyor, beşer yaratacağım diyor, öyle bir ayet var.
ben insan demeyeyim o zaman, ruhların diyeyim ya.
Erman.
Ruhların. Ruhlar meleklerden önce mi yaratıldı? Melekler ya da ruh.
Ben tekrar söyleyeyim. Bir insanda ruh olduğuna inanmıyorum.
Nereden bilelim abi şimdi sen
Kur'an ruh demiyor ona.
Ne diyor?
Kur'an sadece Hazreti Adem'e ve Hazreti Meryem'e ruh üfürüldüğünü söylüyor.
Beşer.
Ruh insan için hiçbir yerde kullanılmıyor. Bunu söyleyebilirim.
Ama biz bununla ilgili yine konuşmuştuk. Tabi şey hatırlıyorsan söyle.
Hadi başa dönelim abi.
Neyse o konulara şu anda
Yani ruh diye
Onur abi.
girmeye gerek yok. Ben
girersek
Neyse ben onu şey yapacağım.
çok
Kapatalım.
Soruyu
Evet.
şey yapmayayım.
toparlayıp kafamda şey yapacağım ya.
Tamam. Evet.
başka soru var mı arkadaşlar konuyla alakalı önerisi, fikri olan?
Ve gene.